Selamlar. Videoya geçmeden önce sizlere sponsorum olan Kodoshop'tan bahsedeceğim. Arkadaşlar Kodoshop'tan hızlı ve güvenilir bir şekilde elmas satın alabilirsiniz. Normalde olduğundan çok daha uyguna elmas fiyatları mevcut ve çok güzel kampanyalar da sürekli oluyor. Açıklamalar kısmına linki bırakıyorum. Dileyenler oradan Kodoshop'u ziyaret edebilir ve elmas satın alabilir. Hadi videoya geçelim.
Herkese selamlar, ben Jin. Arkadaşlar test sunucusundayız. Bugün yeni gelecek şampiyon Aamon'u inceleyeceğim. Şöyle elimden geldiğince sizlere tanıtacağım. Şöyle hemen geçelim. Hemen şöyle rakibimizi de seçelim. Şöyle bir başlayalım. Şöyle bir test sunucusuna takılıyordum arkadaşlar. Bir baktım Aamon gelmiş. Arada sırada kontrol ediyorum test sunucusunu, yeni hero'lar geldi mi diye. Aamon'u gördüm. Hatta bir baktım, ulan dedim Ghost'una ne kadar çok benziyor. Dedim bu var ya kesin dedim Ghost'un kardeşidir. Kayıp amcasının oğludur, artık kuzenidir, bir şeydir falan dedim. Ki öyleymiş bu arada. Hikayesini tam okumadım. Başka YouTuber'lar da video çekmiş işte kardeşi diye Ghost'un. Ben de oradan anladım ki tamam baba bu Ghost'un kardeşi yani. Attığı bıçaklardan vesaire de belli. Bu arada bir önceki hero tanıtım videolarıma şöyle yorumlar gelmiş. İşte Jin Baba hero tanıtımından ziyade yeni gelecek yeniliklerin hepsini video olarak çeker misin tarzında yorumlar gelmiş. Arkadaşlar ben sadece sunucusunda sizlere hero tanıtayım. Geri kalan bilgileri paylaşan bir sürü kanal var. Sadece hero tanıtarak devam edelim. Ki tanıtma şeklim dahi birazcık farklı fark ettiyseniz. Direkt hero'yu tanıtıp videoyu kapatmıyorum. Elimden geldiğince build'lere bakıyorum. Ne kadar güçlü olur o anlık onu falan yorumluyorum. O yüzden bence şu anlık böyle devam. Hadi bakalım şuradan bir yeteneklerini sizlere bir göstereyim. Koridoru bir kapatalım. Bekleme süresi yok yapalım. Hemen şuradan tövbe aşağı modunda açtık mıydı? Gold ekleyelim birazcık gold. Max seviye. Gold ekleyelim. Karakterin görünüşü falan bayağı cool arkadaşlar. Gerçekten Ghost'un yerini alır mı almaz mı bilmiyorum. Yetenekleri falan da bayağı iyi açıkçası. Dengeli bir şampiyon olarak düşünüyorum ben bunu. Şimdi ilk yetenekten başlayıp sizlere şöyle bir okuyayım. Ruh bıçakları demiş. Aamon yakınlardaki bir düşmana ölümcül bıçak fırlatarak 150 büyü hasarı verir ve o hedefi işaretler. Kısa bir gecikmeden sonra Aamon'un etrafında hedeflere rastgele kilitlenen ve yakındaki düşmanlara doğru saplanan 5 bıçak daha belirir. Aamon'un etrafında beliren her bıçak düşmana 60 ve büyü direncine büyü hasarına göre de ekstra hasar alıyorsunuz. İşaretlenen düşmanlara da %120 fazla hasar verilmiş diyor. Hemen şuraya bir adet hasar botunu ekleyelim. Şöyle bak. Q'ya basıyoruz. Bıçağı atıyor, tamam mı? Bu bıçağı aldığımız zaman da arkadaşlar hızlanıp hem üzerimize bir adet yük geliyor hem de görünmez oluyoruz belli bir süre. Mesela attım bıçağı. Tak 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 diye pasifim de oradan tetikleniyor. Pasifi de okuyacağım. Tak diye adamın dibinde beliriyoruz. Q'yu attım.
Böyle bıçağı aldım, görünmez oldum, vurdum. Direkt ışınlanıyor gibi bir şey oluyor. Efekt oluyor arkadaşlar. Bunu aldıktan sonra düz vuruşumda mesela bakın şimdi düz vuruş menzilim. Şimdi pasifim gitti. Normalde böyle. Bıçağı aldıktan sonra gelen düz vuruş menzilime bakalım hemen şöyle. Bu sefer genişliyor arkadaşlar. Şöyle pıt diye yanında doğabiliyoruz. Hemen şöyle ikinci yeteneğe şöyle bakalım. Şöyle fırlatıyoruz. Aynı şekilde bize geri geliyor ve görünmez oluyoruz arkadaşlar. Bu genelde herhalde şeyden kaynaklı. Bıçaklarımız fullken kaynaklı. Bir bakacağım şimdi, bunu da inceleyeceğim. Avcı bıçakları Aamon ileri doğru ölümcül bıçaklar fırlatır diyor. Okey. Düşmanı isabet eden her ölümcül bıçak 150 büyü hasarı verir. Ve hedefi bir saniyeliğine %60 yavaşlatır. Oy. Ne? %60 yavaşlatır mı? Peki arkaya gidiyor mu? Yok. Direkt attığım hedefe değiyor. Mesela arkaya, o zaman da çok OP olurdu. Gerçi böyle olması da mantıklı. Bir tane daha hasar botu ekleyelim. Bak şimdi buna vurdum. Arkaya gitmiyor. Sadece tek hedef odaklı. Zaten beni de görünmez yapıyor. Hemen ardından ölümcül bıçak bir şeytani bıçağa dönüşerek anında Aamon'a geri döner. Hiçbir düşmana isabet etmeyen ölümcül bıçaklar menzillerinin en uç noktasında şeytani bıçaklara dönüşürmüş. Şimdi şu pasifi bir harcayalım. Gerçi pasif ulti ile harcanıyor. Ultiyi de göstereceğim size. Tak diye attım. Heh, yere bıçak geldi. Pasife dönüşüyor. Peki rakibe değdiğinde yere bıçak düşüyor mu? Rakibe değdiğinde yere bıçak düşmüyor. Direkt mesela örnek veriyorum. Hani size Q'da da gösterdim ya bak. W atıyorum, yere bıçak düşüyor ya arkadaşlar. Aynı şekilde Q'da da. Bunu aldığım zaman görünmez oluyorum. Ama W'da öyle değil. W attığın zaman sana geri geliyor ve garanti şey oluyorsun. Görünmez oluyorsun. Ultisine bakalım. Ebedi bıçaklar. Aamon kısa bir odaklanma süresinden sonra tüm enerjisini 4 ölümcül bıçağa dönüştürür ve onlar yanındaki düşmanlara fırlatır diyor. Fırlatılan her ölümcül bıçak 60 artı eksi 120 büyü hasarı derken o ne demek abi? Hibrit falan mı oluyor yoksa? Allah Allah. Yo. Direkt şey olarak gösteriyor. Hibrit olabilir bu arada arkadaşlar bu hero. Çünkü direkt mor olarak değil de mavimsi olarak, turkuazımsı olarak bir renk var. Onu birazdan inceleyeceğim, kontrol edeceğim. Aamon'un zırhında biriktirdiği şeytani bıçakların sayısı arttıkça fırlatılacak olan ölümcül bıçakların sayısı da 14 ile sınırlı olmak üzere 2 artarmış arkadaşlar. Mesela şöyle ultiye bastık. Tak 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 tak. Bizdeki bıçaklar gitti. Şimdi yükü bir fullleyelim. Yükü fullleyip atalım. Şöyle bir hemen hızlı bir şekilde yükü fullleyelim. Az önce 960 vurmuştuk. Şimdi vuralım şöyle. Tak tak tak. 1125.
Ölümcül bıçakların hasarı düşmanın kaybettiği HP ile orantılıdır. Okey. Düşmanın HP'si %30 değerinden az olduğunda bıçakların vereceği hasar maksimum ulaşırmış. Bu bayağı fena bir suikastçı olmuş yalnız. Evet arkadaşlar, şu pasifi de şöyle bir okuyalım. Aamon'un görünmezlik zırhıymış. Amon'un zırhı her beceri kullanımında ne oluyor abi? Takım arkadaşım falan diyor. Hatlar karıştı. Şeytani bıçaklar toplamak, düşman kahramanı öldürmek, Aamon'un enerji depolamasına kısa ve kısa süreliğine görünmezlik durumuna girmesine olanak tanırmış. Amon'un bıçakları temel saldırı bekleme süresi sıfırlar ve 5 saniyeliğine hedefin yanında belirlenen bir bıçak üretir. Tamam, bunu da biliyorum. Abi bana oyun AFK kalma diyor. Ya pratik modundayız kardeşim. Ne AFK'sı? Bir dur bir yav. Görünmezlik durumundan çıkıldığında Amon'un temel saldırıları 2,5 saniyeliğine gelişir. Her geliştirilmiş temel saldırı, evet hibritmiş arkadaşlar bu arada bak. 257 alıyor. Büyü hasarı verir ve Amon'un becerileri bekleme süresi 0.5 azalır. Okey, tamam. Şimdi ben şu hibrit olayına bir açıklık getirmek istiyorum. Şimdi şurada 150 artı 0 yazıyor. Şurada da 257 yazıyor, tamam mı? Bu da ne kadar geliştirilir ya da ne tür bir değişiklik olur bilmiyorum. Şuradan bir AD alacağım. AP hero bu arada arkadaşlar. Evet. Hibrit olarak da hasar verebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bakın 452 oldu pasif hasarım. Bunlar da eklenmedi. Bunlar da hibrit hasar demek oluyor. Turkuazlar, morlar büyü, turuncular da saldırı demek oluyor. Bak şimdi birazcık daha alacağım. Saldırı gücü. O 457'ye ne oldu? 647 oldu. Yani hibrit bir build yapılabilir. Bizim sunucumuza gelene kadar ne tür değişiklikler olur bilmiyorum ama hibrit olarak da hasar verilebilir. Çünkü rakibin yanına da giriyorsun ama genelde büyü üzerine olacak. Şöyle bir klasik bir şey build yapalım. Hemen şöyle bir klasik custom build yapalım. Şöyle şuradan AP eşyaları falan da alalım. İşte bunları falan da alalım. Ne alalım bir tane de? Bir tane de bot alalım. Böyle Q'yu vurduk. Taktiği aldık. Daha seslendirmesi gelmemiş galiba Hero'nun. Ben de göstermiyor ya da bir bug falan da olabilir. Arkadaşlar sağlam hasar veriyor bu arada. Hasar bayağı iyi de. Şöyle bir olay var. Ghost'undan daha yetenek istiyor. Şimdi <laughs> Ghost'un gibi yetenek istemiyor tarzında bir cümle kuracaktım. Ulan dedim Jin dur. Bunu söylersen Ghost'un main'ler. Yargılar. Ya Ghost'un bana göre bu şampiyonun yanında bununla kıyaslayacak olarak söyleyeyim. Daha basit. Çünkü ne yapıyorsun? W'ye atıyorsun, Q'ya atıyorsun. 2 combo. Aynı şekilde ultide de bunu 2'ye katlıyorsun. 4 combo yani. Ama bundaki olay birazcık daha mekanik. Hani rakibin dibine girmek zorundasın. W kullanıp böyle hani kendini görünmez yapıp böyle rakibin dibine girip birden ulti atmak zorundasın falan derken bence bu tarz hero'ların gelmesi bayağı iyi. Son zamanlarda Mobile Legends'a gelecek hero'lar da Yani bayağı yetenek isteyen hero'lar. Her ne kadar güçlü de olsa daha sonradan nerfleniyor ama yetenek isteyen hero'lar açıkçası son zamanlarda gelen hero'lar bayağı güzel oluyor arkadaşlar. Verdiği hasar da bayağı iyi. Tabi bulunan yüke göre verdiği hasar da çok fazla iyi. Şöyle bir Lord'de bir yükümüzü bir fullleyelim. Orada bile görünmez mi oluyorum? Her şeye görünmez oluyorum. Ama Lord beni görüyor. Lord beni nasıl görebiliyorsun abi? Gerçi görünmezleri görüyordu buradaki şeyler. Sana şöyle bir ulti atayım şuradan. Tak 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 tak. Aman diyeyim 2300 vuruyor ha. Çok fena vuruyor arkadaşlar. Çılgın gibi hasarı var. Toplu rakibe, ultinin toplu rakibe gitmesi birazcık ultiyi yani tekli hedef aramamıza neden olacak. Mesela Hayabusa mantığı olmuş birazcık. Tabi toplu fightlarda çok fazla herkese hasar verebilir öne geçerseniz. Hayabusa tarzı. Ama hani eşit giden bir maçta yani rakipler yan yana oynarken sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çünkü arada kalma ihtimaliniz de var. Ama şöyle de bir şey yapabilirsiniz. Örnek veriyorum. Fight uzun süreli devam etti. İşte senin de bıçakların full. Gidip rakibi darlamana gerek yok. Ultiyi atıp ya da Q'yunu vurup hemen W atıp aradan çıkabilirsin. Kendini bir güzel bir pozisyona sokabilirsin. Ya tabii ki de bu oyun stilinize göre değişecektir. Ama Hero'yu ben bayağı beğendim. Geldiğinde de oynayacağım. Jungle olarak oynanır. Onu söyleyeyim. Bu hero geldiğinde yüksek ihtimal jungle olarak oynanacak. Tabii mid lane ve side lane'lerde de oynanılabilir. Özellikle side lane'de oynanılabilir. Çünkü jungle'da oynanan çoğu şampiyon side lane'de de oynanıyor. Mid'de oynanma ihtimalini bilmiyorum. Mid'de son zamanlarda bulunduğumuz metada genelde büyücü ağırlıklı seçiliyor ve yanında destekleyecek bir adet destek ya da tank oluyor. Böyle bir şampiyonun tank bir şampiyonla iş yapabileceği açıkçası yani sürekli rotasyon atma ihtimali yüksek de hani wave'i sıfırlamak birazcık zor olabilir. Çünkü düz vuruşları dibine girmeniz gerek. Büyücülerde sürekli darlayacağı için mid'de de zor olacak diye düşünüyorum. Ya Hero bence gayet güzel arkadaşlar. Yetenek isteyen böyle bu tarz hero'ların çıkması da her ne kadar bozuk da çıksa ya da güçsüz de çıksa bunun üzerine belli bir süreden sonra dengeleme geliyor. Fakat hani bu tarz yetenek isteyen basit olmayan şampiyonların çıkması açıkçası gayet güzel. Benim bu şampiyona notum çok iyi. Sizlerin de fikirlerinizi bekliyorum. Bu arada birkaç gündür video çekemiyordum. Bunun sebebi şaşırmayacaksınız. <laughs> Ailecek grip olduk. Bunu atlatmaya çalıştım. Oyunumu da çok fazla etkilemişti hasta olmam. Canlı yayına katılan arkadaşlar şu anda izliyorlarsa demek istediğim bayağı anlamıştır. Onun geçmesini bekledim. Bir de ülkemizde de kötü durumlar, yangınlar yaşanıyor. Bundan dolayı da bir video atamadım arkadaşlar. Hani biliyorsunuz benim kanalım her ne kadar öğretici ve Mobile Legends içeriği üretmek olsa da sonuçta ben eğlenerek video çeken bir insanım. Bu tarz kötü günlerde de eğlenerek video atmam çok yanlış olur. Videoyu beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Yorumlarda Hero hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.